Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla, yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu akülü budama makası. Kanalımızı takip etmeyenler için şöyle söyleyeyim. Kanalımızdaki içerikler benim yaşantıma ait içerikler ve hobilerim kapsamaktadır. Her türlü, her, her alandan içerik mevcut. Bu traktör olabilir, tekne, araba, kullanmış olduğum makineler, almış olduğum makineler, almayı düşündüğüm makineler vesaire. Biliyorsunuz kanalımızı yeni görenler ve yeni takibine denk gelenler için de söyleyeyim. Kanalımızda zeytin içerikleri de mevcut. Hani zeytin tarımı yaptığıma dair videolar da var. Şimdi önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki haftalardan itibaren ülkemizde zeytin budama sezonu başlıyor. Şu an itibariyle de Şubat ayının başındayız. Öncelikle eski videolarımda budama makası ile ilgili bana geri dönüşler oldu. Mail yoluyla ulaşanlar var, yorum yazanlar var. İşte makaslardan memnun musun? Evet arkadaşlar, bu makas alalı yaklaşık üç yıl oldu. üçüncü hasat sezonuna gireceğim. Şu başında görmüş olduğunuz lekeler pastel. Onlar ben temizlemeyi ihmal etmişim. Zeytin ağacının kalıntıları. Makasım gayet güzel. Ben bunu yedi bin liraya almıştım üç dört sene önce. Şu anda da aynı fiyatlar. O zaman biliyorsunuz ülkemizde bir derin bir ekonomik kriz vardı. O zaman bunların fiyatları çok pahalı geliyordu ama şu anda çok ucuz, alınabilirler. üç dört bin liraya da bu makaslardan bulabilirsiniz. Genel itibariyle bu makaslar Çin malı olup ülkemizde çeşitli ithalatçılar tarafından ithal edilmektedir. Mesela bu görmüş olduğunuz makas Yasuta yazıyor. Bunun anlamı ne? Hani düz mantıkla baktığınızda sanki bir Japon ya da bir Çin ismi gibi gelebilir. Ama bu Türkçe bir marka. Yalçın Sulama Tarım. Sakarya'da bir firma bu. Bu firma bu makası Çin'den ithal etmiş. Aynı üreticiden ülkemizde bu makası ithal eden firmalar var. Mesela bunun aynısını baktığınızda Palmera diye de satılıyor. Şu gördüğünüz soft siyah detaylar, kırmızı renk, şurası ekran, şu tetik tertibatı hepsi birebir aynı. Palmera diye de var ülkemizde. Samsung Power diye de satılıyor. Hatta rengini değiştirmişler bunun. Siyah ve mavi renkler kullanılmış. Compact Navlo diye de satılıyor. Baktığınızda birebir aynı. Ben dediğim gibi bunu üç yıldır kullanıyorum. Bu sene de üçüncü zeytin budama sezonunda kullanacağım. Ben bunu elma ağaç, elma ağacı, ceviz ağacı, incir ağacı da budamada kullandım. Gerçi o ağaçlar zeytine göre daha yumuşak. Bir sorun olmuyor. Bakın şimdi bu ağa-, bu ağaçta deneyeceğiz bunu. Tabii şu anda önümde görmüş olduğunuz dal kuru bir dal. Yaklaşık bir ay önce kırılmış bir dal olabilir bu zeytin toplarken. Burada yaş zeytin ağacında da göstereceğim. Şimdi şu şekilde ağacı Bir çekeyim ben böyle. Çektim ağacın dalını. Şimdi makası kapattım şu şekilde basılı beklediğimce. Tekrar basılı bekliyorum. Ve açıldı makas. Şu anda geniş ağız var. Bu kırk milimetre diye geçiyor. Yani dört santim çapındaki bir dalı kesersiniz diyor. Şu anda mesela bu kesmiş olduğum dal. Şöyle makasını daraltayım. Daralttım. Şu anda yirmi beş milimetreye düştü. Bakın görüyorsunuz. Ve şu şurada da bakın bu hemen hemen iki buçuk üç santim çapında bir dal. Bakın tek seferde aldı. Bunu destereyle almak için kaç hamle yapmak lazım? Onu da varın siz düşünün. Yani pratik bir şey. Tavsiye ederim arkadaşlar. Fiyatları gayet ucuz şu anda. Araştırın. Bende bir diğer makine daha var. İthal marka. Hani ithal derken yurt dışı ithal anlamında gelmesin aklınıza. Zaten hepsi yurt dışı ithal de. Markanın ismi İthal. I T A L F X otuz iki. üç akülü. Onu da yaklaşık o zaman üç bin T L'ye almıştım. O da şu anda beş altı bin T L bantlarında. Hatta yer yer iki akülü modelini bulabilirseniz o da hemen hemen dört bin lira bantlarında alabilirsiniz. Ondan da gayet memnunum. Bundan da gayet memnunum. Evet, dediğim gibi budama mevsimi başladı. Bu makinede tek dikkat etmeniz gereken husus şu tetik sensörü var diyorlar. Bu tetik sensörüne güvenmeyin. Bu tetik sensörü bazen ağaçlar nemliyken devreye giriyor. Tam böyle dalı keserken şu bıçak yarıda kalıyor. Ya da devreye girmediğini düşünün, parmağınızı kesebilirsiniz. O yüzden bunu kullanırken sağ elden kullanıyorsanız sol elinizi makasa yakın bir mesafeye getirmeyeceksiniz. Hani yaprakların içinde parmaklarınızı görmeyip parmaklarınızı kesebilirsiniz. Onun için bunun tetik tertibatına güvenmeyin. Sol eliniz yokmuş gibi davranın. Şimdi bakın. Şöyle hemen makası kıstım. Dar ağza geldi. Hemen bakın. Kesişi görüyorsunuz bakın. Hemen şöyle bir santim çapında bir dal. Burada da aküsünden kaç keşit, kaç adet kesim yaptığınızı görüyorsunuz. Şöyle odaklayamadım. Ama ben görüyorum şu anda. Mesela hala batarya yüzde yüz, otuz üç kere tetiğe basmışım. Yani ben bunların hiçbir aküsünü tam anlamıyla bir günde bitiremedim. üç akü var yanında.
Şu aküyü taktığımızda burada yazıyor yirmi beş volt iki buçuk amper. Ben bu aküyü takıp yüzde yüzden yüzde kırka yüzde ellilere düştüğümde üç bin kere dört bin kere tetiğe bastığım oluyor. Yani aküleri de gayet kullanışlı. Aynı anda üç aküyü şarj ediyorsunuz gelen şarj aletiyle. Başka aklıma gelen hususlar ne var? Bir kum eğesi var, böyle taş eğe de derler. Ondan arada bir eğlersiniz. Bir de şuradan ben her sezon başı yapıyorum. Şu küçük alyanları söküyorum. Burada bir dişli var. Onu sıvı gresten, böyle tüp gresler var. Ondan bir gresliyorum. Tamam. Şimdi ağaçta göstereyim, yaş ağaçta. Bakın şu anda yaş ağaç. Bıçak öteki tarafta bakın. Şu destek tarafı şöyle tek elle göstermesi zor oluyor da bak şu destek ayağı, bıçak üstteki. Keseceğiniz tarafa doğru yanaştırıyorsunuz ki budak kalmasın bak. Böyle hemen alabiliyoruz dalları. Şöyle şunu da şuradan alayım. Evet arkadaşlar, budama mevsimi başladı. İşte testerelen de budama var. Bu makaslarla da budama var. Bazı köyler tamamıyla makasa geçti. Bazı köyler hala destere kullanıyor. Tabii yeniliklere açık olmak lazım. Teknolojiye açık olmak lazım. Evet bakın şöyle kesiyoruz. Hemen şurada göstereyim. Böyle kelli bir ağaç olsa kelleri temizlerken göstereyim de şu anda tam budamaya başlamadım. Şöyle. Mesela şu dal kırılmış bakın. Hemen şöyle gitmiş. Bunu buradan böyle alayım. Tek seferde aldık. Şunu da alayım. Aldım. Evet bu dalda zeytin kalmış. Bak burayı toplarken unutmuşuz. Evet, evet burada zeytin var. Hemen şöyle. Bakın. Şimdi bu bıçağı keseceğimiz tarafa doğru yanaştırıyoruz ki budak kalmasın. Bakın şimdi bastım, gördünüz. Hani bir kalın bir dal görsem de burada göstersem size. Evet şurada dipte bir kalın bir ağaç var. Onu da bir deneyelim.
Kuru bir ağaç bu. Biliyorsunuz yaş ağaçlar daha kolay kesilir. Bakın. Şöyle baş parmağımı yanaştırayım. Bakın. Burada daha kalını var. Bak bunda gördünüz. Tek seferde pürüzsüz bir şekilde alım yapıyor. Bakın hiçbir pürüz yok. Şöyle. Şu an darda. Hemen genişe alayım bunu. Genişe aldım. Bakın. Tek seferde. Tek seferde götürüyor. Hemen şurada tekrardan göstereyim. Bakın. Burada bir yaban ağacı var. Meşe palamudu yapan ağaçtan. Meşede deniyorum. Bakın. Başka nerede bir ağaç var? Hemen başka kalın ağaçlarda da tekrar deneyelim. Mesela şurada kalın bir zeytin dalı var. Kesilmiş. Onu da deneyeyim. Zorlayalım. Makinenin sınırlarını görelim arkadaşlar. Şimdi bakın. Hemen hemen makinenin gövdesi kalınlığında. Bakın deneyeceğim. Gördünüz, aldı. Hemen şöyle bakın. Hiçbir zorlanma yok. Tekrardan deniyorum. Bak gördünüz. Yaklaşık üç santim, üç buçuk santim çapında bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da sizlere, siz değerli takipçilerime zeytin budama ya da ağaç budama makaslarından bahsettim. Akülü budama makası. Önümüzdeki haftalarda bulunduğum bölgede zeytin budama işlemi başlıyor. Evet, almak isteyenlere tavsiye ederim. Budama makasını tavsiye ederim. Bakın piyasada çevrenizde en çok hangi marka kullanıyorsa onu alın. Bildiğiniz üzere de videolarda da anlattığım üzere hepsi Çin malı. Hemen hemen Çin'de bunları bir iki firma üretiyor. Ülkemize de çeşitli ithalatçılar farklı farklı isimlerde getiriliyor. Videonun başında da söylediğim üzere hani ithal marka ürün ülkemizde çeşitli markalarda satılıyor. Bu markada mesela şu an benim kullandığım da çeşitli markalar adı altında satılıyor ama tasarımları, teknik çizimleri birebir aynı.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, kafanıza takılan soruları yorumlar kısmında bana sormayı, yanlış bir bilgilendirme de yapmış isem de onunla ilgili düzeltme yapmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.